Selamlar, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda daha önce telefon uygulaması üzerinden ayarlarını yaptığımız güneş panelli Juo'nun 850WS fotokapanının kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Ardından da montajını yapıp bir gün doğa ortamında bırakacağız. Yaptığımız kayıt görüntülerini de sizlerle birlikte biz de izlemiş olacağız. O zaman kutunun içerisinde neler varmış bunları inceleyerek başlayalım. Evet, şöyle kutuyu açtığımızda öncelikle burada bir tane Türkçe bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Yine burada şöyle bir güneş panelimiz var. Fotokapanın içerisindeki 2000 mAh bataryayı şarj etmemizi sağlıyor. Yani bu sayede daha uzun video kaydı alabiliyoruz. Yine burada fotokapanımızın kendisi var. Şöyle avucumun içinde tuttuğumda görmüş olduğunuz gibi gayet küçük bir boyuta sahip. Yine şöyle devamına baktığımızda burada bir tane Type-C USB bir kablo çıkıyor içerisinden. Güneş panelini ağaca sabitlememiz için şu şekilde vidaları, aparatları bulunan bir paket çıkıyor. Ve fotokapanı ağaca bağlayabilmemiz için de şu şekilde bir kayış, strap aparatı çıkıyor içerisinden.